Şuraya, şuraya, şuraya.
Oraya mı? Uğur hayır.
Gir, gir.
Hayır, fotoğraf makinesi var kucağında.
Kucağına al Uğur orada.
Fotoğraf makinesi var.
Hadi Beren fotoğraf makinesini al yavrum. Beren beni de arada video çek, tamam mı?
Tamam anne.
Oha.
Oha. Uğur benim açıyor.
Anne yerim doldu, yemin ederim yerim doldu, çekemiyorum.
Bir şey olmaz ya.
Maşallahım var abi. Aşka giden yolda çekilen çile
Vallahi aynen öyle. <laughs>
Ay çok tatlılar ya. Fotoğraf.
Kucağına al Uğur. Kucağına al, kucağına.
Alamaz ki.
Alır, niye alamasın?
Ya fotoğraf makinesi nerede ya?
Çektin mi?
Şerefsiz.
Çıkarız ayakta.
Çıkart beni ne olur. Tamam siz gidin, ben burada bekliyorum.
Kaldırayım.
Uğur tut.
Aşkım sırtın açık.
Tamam şunu.